Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün Bursaspor Kütahyaspor maçından sonra yaşanan taraftarlar ile polislerin arasındaki olayları, hem diğer maçlarda polisler ile taraftarlar arasındaki olayları, hem de polislerin yaşadığı zorlukları konuşuyor olacağız. Fakat detaylara girmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. İlk olarak Bursaspor Kütahyaspor maçıyla başlayacağız. Her ne kadar futbol konularında veya spor müsabakaları hakkında bilgi vermesek de bu detayları netcose Spor hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Fakat bizim konuştuğumuz biraz gündem olayları. Dün oynanan Belediye Kütahyaspor ile Bursaspor arasındaki müsabakanın ardından yaşanan polis müdahalesi kamuoyunda büyük tartışmalara yol açtı. Maç sonrası otobüslerle dönüşe geçen Bursaspor taraftarlarının yolda durarak Kütahyaspor taraftarlarına ve araçlara saldırdığı, iki araca zarar verdikleri ve polisin uyarılarına rağmen araçlarına binmeyi reddettikleri iddia edildi. Polis ekipleriyle taraftar grubu liderleri arasındaki yapılan görüşmelerin ardından bazı olaylar yaşandı ve taraftarlar zor da olsa şehirden ayrıldı. Fakat otobüslerin olduğu bölgede Bursaspor taraftarlarına bazı polislerin el hareketi çektiği, orantısız güç kullandığı kameralara yansıdı. Tabi bizler de bu olayın peşine düştük ve detayları araştırmaya başladık. Bursaspor taraftar grubu Teksas sosyal medya hesaplarına yaptıkları açıklamada taraftarların orantısız polis müdahalesine maruz kaldığını belirtti. Açıklamada polis ekiplerinin taraftar otobüslerinin içinde biber gazı sıktığı, bazı polis memurlarının taraftarla el hareketi yaparak alaycı tavırlar sergilediği iddia edildi. Tabi orantısız şiddet, el hareketi ve bazı görüntülerin hemen ardından Kütahya Valisi açıklamalarda bulundu. Yaşanan olaylarla ilgili Kütahya Valisi Musa Işın, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden müfettiş talep edildiğini ve soruşturma sonucunda kusurun kimde olduğunun tespit edilerek kamuoyuna açıklanacağını duyurdu. Sadece bugün yaşanan olaylar değil, geçtiğimiz dönemlerde Galatasaray-Fenerbahçe maçında deplasman tribününden aşağıya meşale atıldığını görmüştük. Ve o maçta yaklaşık otuz bin polisin görev aldığı iddia edilirken konuyla alakalı İletişim Başkanlığı da açıklamalarda bulunmuştu. Özellikle büyük maçlarda yaşanan güvenlik önlemleri ve bazı durumlarda orantısız güç kullanımı kamuoyunda eleştirilere yol açıyor. Son olarak Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanan karşılaşmada iddialara göre otuz bin polis memuru görev almasına rağmen deplasman tribündeki taraftarların yaktığı meşaleler ve aşağıya atılan maddelere engel olunamadı. Daha sonra İletişim Başkanlığı tarafından bu sayının on bin otuz olduğu açıklanmıştı. Güvenlik önlemlerinin bu denli sık olmasına rağmen yaşanan olaylar kamuoyunda polis müdahale yöntemleri hakkında soru işaretleri yarattı. Tabii ki sadece bu maç değil, geçtiğimiz haftalarda oynanan Bursaspor'un bir maçında yine bir polis memuru taraftara senin diğer kolunu da kıracağım diye belirtmişti. Fenerbahçe'nin bir başka maçında polislerin taraftara sert müdahalesinde bulunduğu görüntüler sosyal medyada büyük tepki çekmişti. Ayrıca Bursaspor maçında bir polis memurunun taraftara yönelik öbür kolunu da ben kıracağım bekle lan şeklindeki ifadeleri de güvenlik güçlerinin tutumu hakkında tartışmaları arttırdı. İlk iki maddede polisler ile taraftarlar arasında yaşanan bazı olaylar hakkında bilgiler verdik. Fakat şunu unutmayın, polislerin meslekleri oldukça zor ve yaptıkları iş oldukça kutsal. Spor müsabakalarında polislerin görev yaparken karşılaştıkları zorluklar göz ardı edilmemeli. Binlerce taraftarın bir araya geldiği maçlarda güvenliği sağlamak, olası taşkınlıkları önlemek ve kamu düzenini korumak oldukça zorlayıcı bir görev. Öfkeli insanları sakinleştirmek, olayları büyümeden önlemek ve aynı zamanda her iki tarafın da güvenliğini sağlamak polislerin temel sorumlulukları arasında. Ayrıca soğuk havada saatlerce görev almak, yoğun insan kalabalığı içinde düzeni korumak ve provokasyonlara karşı dengeli bir tutum sergilemek polisler için büyük bir yük oluşturmakta.
Ayrıca biz bu videoyu hazırlarken bazı kötü olaylar da yaşanmaya devam ediyordu. Iğdır'da Şanlıurfaspor takımının kaldığı otel önünde taraftarlar arasında olaylar çıktı. Yaşanan olayda polislerin Şanlıurfaspor takımını olası saldırılara karşı korumak zorunda kalması da polislerin görev sahasında karşılaştığı sorumluluklardan biri. Bu videoda taraftarlar ile polislerin arasında yaşanan bazı olaylar hakkında bilgiler verdik. Evet, Kütahya'daki olaylar hakkında süreci takip ediyor olacağız ve Kütahya Valinin açıklamalarını an be an sosyal medya hesaplarımızdan paylaşmaya devam edeceğiz. Konu hakkındaki görüşlerinizi açıklamaya yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Buradaki karttan da önceki videomuzu izleyebilirsiniz.